Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lucky Step uygulamasını tanıtacağım. Güncelleme gelmiş. Öncelikle güncellemeyi indiriyoruz. Bu uygulama yürüyerek para kazanma uygulaması. Ben bu uygulamayı bir haftadır kullanıyorum. Hem reklam izliyoruz, hem para kazanıyoruz, hem yürüyerek de para kazanıyoruz. Buradaki hediyeleri de göstereceğim size. Şu an reklam izletiyor. Yapı Kredi'nin reklamını izletiyor. 43 saniyelik reklamı izleyince bakalım kaç para kazanacağız. Şu an reklam devam ediyor. Burada para verecek. 5000 jeton. Normalde kaç param var? Kaç para olacak? Bakalım sizinle birlikte. Burada kayıt oluyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra. Ben kayıt oldum tabii ki. Google Play'den indirdikten sonra adımlarımız burada yürüme kısmı açık oluyor. Şöyle kapatabiliriz. Duraklatıldı dedi. Burada yürüme, bugünkü adımım 11.000. Şurada kazanç yazan yere tıkladım. 88 lira yapmışım bir haftada. Bu parayı nasıl çekebiliriz? Para çek bölümü var şurada. Para çeke tıklıyorum. 400 TL olması lazım. Hepsi burada çeki hediyesi için. 600 TL'ye 3 milyon jeton. 600 TL çekmek istiyorum. Şu an 444.500. Yani 88 lira 90 kuruş biriktirmişim. Bunu almak için ödülleri 400 için devam edeceğim. Bir haftada 88 oldu. Yani bir ayda 400 TL yapacağımı düşünüyorum. Nasıl para kazanabiliriz? Günlük görevler oluyor. Şanslı çark. Burada 10 tane çark veriyor. Ben bugün kullandım. Sadece yapmamız gereken 8 defa oynatmak. Yarın gel diyor. Gece 12'den sonra bir daha çevireceğim. Her çevirdiğimde 1 lira 1 lira gidiyor böyle. Yükseliyor. Sonra kazı kazan var. Burada da 10 defa kazıyıp kazanıyorsun. Bunu da ben kullandım. Burada da 1 lira veriyor. Sonra şanslı para. Burada da çeviriyorsun bunu. Dönüyor. Buradan da para geliyor. Sonra adımlar var. Adımlardan da kazanıyorsun. Yürüdükçe. Sonra kazanç işlemine geliyor. Burada 88 liran artıyor. Şu anda bütün uygulamadaki şanslı çark, şanslı paralar kısmını, kazı kazan kısmını doldurmuştum. Nasıl kazanabilirim şu anda? Mesela yürümüyorum da. Burada jeton al kısmına tıklıyorum.
400 USDT kazanmak ister misin?
Buradan bana reklam izletiyor.
Huobi'ye katıl. Hoş geldin ödülü olarak 200 USDT değerinde ödülü kazan.
Bu reklamı izliyorum.
Ödülleri 48 saat içinde ikiye katla.
88 liram vardı. Bakalım ne kadar olacak.
Ayrıca USDT kazanabileceğiniz etkinlikler sizi bekliyor. %40.
Bu reklamı sonuna kadar izlemem gerekiyor.
Ayrıca USDT kazanabileceğiniz etkinlikler sizi bekliyor.
Bu reklamı bitirdikten sonra bakalım ne kadar verecek.
Bu uygulamanın amacı yürümeden tamamen kazanmak değil. Ayrıca reklam izletip reklam karının %5'ini ya da kaçını veriyor bilemiyorum ama kendi tabi daha kazançlı oluyor. Şu anda 89'du, 90 lira oldu. Bir reklam daha izledim. Reklam izleme özelliği açık. İstediğimiz kadar izleyebiliriz. Zaten kazancımız da 400 olunca çekebiliyormuşuz. Burada adımları kazanç kısmına geldiğimizde en altta kazanç kısmına tıkladığımızda zaten para çek dediğimizde 2 milyon olması gerekiyormuş. 452 bin şu anda. Bunu 2 milyona çıkarmak için 2000 adım mı oluyor? 2 milyon adım oluyor. 400 TL oluyor. 400 TL almak çok kolay bence. Çünkü her reklam izlediğinde 1 TL veriyor. Şu an bir reklam daha izleyeceğim. Artsın diye. Reklam izletiyor çünkü. Jeton al dememiz yeterli.
Para kazandıran oyununuz hemen ödeme yapmıyorsa, lütfen sil.
Ama reklamları uzun.
Oyununuz şarj oluyorsa, lütfen sil.
Bazen sıkabiliyor.
Bir reklam izlemeniz gerekiyorsa.
Lütfen sil ve aşağıya koyuyorum. İndirin ve deneyin.
Translate Go. Çeviri para kazanabilir. Herhangi bir dili çevirirsin. Nakit.
Evet, bu reklamı da izledik. Buradan da 1 lira gelecek. Şu an reklamın geçmesini bekliyorum. Bu uygulama para verecek mi vermeyecek mi onu kesin bilmiyorum ama 2 milyon olduğunda jetonum parayı çektiğimde size ikinci videoyu çekeceğim. Şu an 90'dı, 91 oldu. Yani bu güzel bir uygulama. Yürü be İstanbul uygulaması da var. İstanbul Belediyesi'nin yaptığı. Her hafta 7 lira 60 kuruş 70 kuruş bir basımlık akbil yüklemesi yapıyor. O da güzel bir uygulama. Ayrıca adım para var. Adım para biraz zor. Ama bu daha kolay. Para kazanma olayı kolay. Bir haftada 91 oldu. 400 lira olması yani kolay ama bilmiyorum nasıl olacak. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.